Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz. Bu videoda portre çizeceğiz ama en çok saç üstünde çalışacağız. Yüz gölgelemesi de yapacağız. Hadi beraber başlayalım. Şimdi ana hatları çizdim. HB kalemle biraz kalemi bastırdım kağıda, siz daha net bir şekilde görün diye. Kara kalem tonları kullanacağım. 4B, 6B ve 9B ve 6B, 8B Faber-Castell'dan da kullanacağım. Yanında benim fırça kullanacağım. Benim fırçam ama yeni aldığım fırça, sizin için aldığım bir fırça. Bu çok uygun ve kullandığım fırçaların gibi bir sonuç veriyor. Onu kullanabilirsiniz. Numarası 6. Videosu da var. Onu markası gösterdim orada. Sonra ana gölgeleme ile başlayacağız arkadaşlar. Her zaman yaptığımız gibi. Çünkü her videoda söylüyorum. Ana gölgeleme yapıyoruz. Ardından koyu tonlara yapmaya başlıyoruz. Şimdi biraz ana hatları hafifletiyorum. Saçlar için arkadaşlar, burada saç biraz zor. O yüzden ben onun ana şekli belirtmeye çalışıyorum benim için karıştırmayayım diye. Siz de öyle yaparsanız böyle çok zor ve karışık bir saç tipi çizeceksiniz eğer, biraz onun ana şekli belirtin. Ben burada mekanik kalemle belirtiyorum ve referanstan çok dikkatli bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz zaten parmağımla işaretliyorum kendim için. Siz de öyle yaparsanız tabii ki %100 bir sonuç olmayacak. O da hiç sıkıntı yok. O benzetmek için %100 olmasın, sıkıntı yok. Yeter ki sonuç gerçek olsun, güzel olsun. Şimdi saçın ana şekli belirttim. Biraz koyu yaptığım için hamur silgiyle biraz açacağım. Çünkü ben o ana hatlar görünmesini hiç istemiyorum. Ardından kaş ve göz biraz belirtmeye çalışıyorum 2B kalemle. Sonra fırçayla ana gölgeleme yapmaya başlayacağım. Fırçayı kalem kullanmadan ana gölgeleme yapabiliyorum. Niye? Çünkü daha önce bu fırçayı kullandım. Hatlarda karıştırdım. O yüzden o kara kalem pudranın izi Kalıyor fırçanın üstünde. O yüzden bakın fırçayı bana ana gölgeleme yapıyor. Şu anda ne yapıyorum ben? Koyu gölgeleme yerleri belirtmeye çalışıyorum. Siz de öyle yaparsanız hem zaman kaybı olmuyor, daha hızlı oluyor. Hem sizin için referans daha belli oluyor. Yani ben referansa göre çiziyorum. Artık benim için daha kolay oluyor. Çünkü o koyu yerleri belirtiyorum, açık yerleri belirtiyorum, orta tonları yerleri belirtiyorum. Bakın şimdi daha koyu bir gölgeleme istediğim zamanlarda başka bir kağıdın üstünde hatlar çiziyorum. Sonra fırçayı sürüyorum. Bu şekilde daha koyu bir ton alabiliyorum. Bu fırça çok güzel arkadaşlar. Hem fiyatı çok uygun. Onun videosu izleyebilirsiniz. Markası, numarası da görebilirsiniz. Çok uygun. Benim fırçalarımdan daha uygun ve aynı gölgeleme sonuç verebiliyor. Bakın arkadaşlar, koyu ton yerleri belirtiyorum. Işın yerleri belirtiyorum. Niye? Çünkü o ışın yerleri ya da orta ton yerleri kalemi sürmeyeceğim. Daha koyu yapmayacağım. Çünkü ben ne beyaz kalemi sevmiyorum ne de o silgiyi çok kağıdın üstünde çiz sil çiz sil izler kalıyor. Çizim mahvoluyor. O yüzden ben o açık yerlerde ya da açık orta ton yerlerde kalemi sürmüyorum. Şimdi mekanik kalemle biraz daha koyu bir gölgeleme ya da daha koyu bir hatlar yapıyorum. İnce hatlar. Ben bu mekanik kalem ince hatlar çizebilmek için bu mekanik kalem 2B Faber-Castell, numarası 0.7. Çok yardımcı oluyor benim için, özellikle ince koyu hatlar çizebilmek için. Kaşlar, kirpikler, saçlar, o ince saçlar, o saçlardan çıkan ya da uçan ince saçlar çizdiğim zamanlarda bununla çiziyorum. O çok yardımcı oluyor. Bakın burun üstündeki böyle koyu hatlar ya da göz üstündeki koyu hatlar, onu da çiziyorum. Şimdi yeniden fırçaya döndüm ve biraz daha koyu gölgeleme yaptım. Ardından göz belirtmeye çalışıyorum. Buradaki bu portredeki göz çok belli değil. Tam koyu bir gölgeleme var. Sadece Son taraftaki bölüm biraz açık oluyor ve kalan kısımlar koyu oluyor. O yüzden koyu yapıyorum fırçayla ve kalemle. Bakın arkadaşlar, bu fırçayla devam ediyorum çünkü hakikaten bana çok güzel bir sonuç verdi. Çok koyu bir gölgeleme yaptıysanız eğer nasıl düzeltebilirsiniz? Hamur silgiyle arkadaşlar düzeltebilirsiniz. Kağıdın üstünde böyle sürün. Bu hamur silgi bizim için çok önemli bir malzeme. Çünkü koyu gölgeleme yaptığımızda, hata yaptığımızda kolay bir şekilde daha açık bir hale getirebiliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, %100 benzemese bile benim yaptığım çizim sonucu gerçek olmasını sağlıyorum ve güzel olmasını sağlıyorum. Çok dert etmiyorum, benzesin diye derde girmiyorum, kendimi baskı altında koymuyorum. Benzemedi ya da mesela burada aynısı olmadı ya da mesela göz aynısı yapmadım. Bu baskının altında kendimi koymuyorum. Şöyle bir şey söylüyorum kendime: gerçek ve güzel bir sonuç olsun ki sonra benzeme işler en son dert ediyorum. Çünkü pratik yaptıktan sonra, doğru malzeme kullandıktan sonra ve referans çizdiğimizde çok dikkatli çizdikten sonra yavaş yavaş benzemeye başlar. Ne kadar pratik yaparsanız o kadar çizmeniz daha güzel bir hale, daha benzer bir hale getirebiliyor. Şimdi saçın koyu yerleri belirtiyorum arkadaşlar ama çok koyu yapmıyorum. Bunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen koyu bir gölgeleme yapmıyorum ben. Çünkü hata yaptığımızda çok kolay bir şekilde silmek istiyoruz. İz bırakmadan silmek istiyoruz. O yüzden hemen koyu gölgeleme ya da koyu kalem kullanmadım. 4B kalemi kullandım ve kalem kullandıktan sonra hemen fırçayla bu hatlar dağıtıyoruz. Saç çizdiğim zamanlarda niye fırça kullanıyorum? Niye kağıt kütüğü kullanmıyorum? Çünkü saçın hatları tamamen gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Fırçayı karıştırdığımda bu hatlar sadece daha yumuşak bir görüntü veriyor.
Şimdi ben niye böyle bir portre seçtim sizin için? Bu portre seçtim çünkü çizim kurslarda şöyle yapıyorlar. İlk heykeli koyuyorlar size. Sonra o heykeli çizelim diyorlar. Sonra tüm öğrenciler böyle bir hata yapıyor. O da heykelin ana hatları çok sert bir şekilde çiziyorlar. Sonra gölgelemesi sadece hat tekniği, düz hat tekniği kullanıyorlar. Hatlar hiç karıştırmıyorlar. O yüzden o heykel güzel oluyor ama sert bir görüntü oluyor. Biz bunu istemiyoruz. Daha gerçek bir sonuç istiyoruz. O da nasıl yapıyoruz? Üst üste çizmeye çalışıyoruz. Özellikle yüz kemikler, çene kemikler ve boyun gölgelemeler daha gerçek bir hale getirmek için üst üste çiziyoruz. Ana hatlar sonra ana gölgeleme yapıyoruz. Ardından açık yerler açık kalıyor. Orta ton yerler orta ton yerler orta ton kalıyor ve emin olduktan sonra daha koyu bir gölgeleme yapmaya başlıyoruz. Şimdi gelelim saçlar için. Burada zor bir saç görüntü seçtim. Ama yeniden arkadaşlar daha kolay bir şekilde çizmeye çalıştım. Yani siz kolay bir yöntem kendiniz için bulun. Ben de bulmaya çalışıyorum sizin için ve video yaptığımda göstermeye çalışıyorum sizin için. Şimdi ilk yapıyorum 2B kalemle, bu mekanik kalem 2B. 2B kalemle saçın yönü hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru saçlar çiziyoruz. Bunu her zaman söylüyorum ki siz onu ezberleyin. Saç hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru gölgeleme yapacaksınız. Bu şekilde gerçek bir sonuç alabiliyoruz. Şimdi bakın aşağıdan yukarı, yukarı aşağıya, yüz tarafından arkaya kadar gidiyorsa ya da boyun tarafından yukarı kadar gidiyorsa o tarafa doğru çizmeye çalışıyorum. Ben bu mekanik kalemi niye sevdim? Dediğim gibi size dediğim gibi arkadaşlar daha önce çok yardımcı oluyor. Daha koyu bir gölgeleme veriyor ve çok ince ve koyu bir hatlar çizebiliyorum onunla. 2B 0.7 numarası. Ben normalde Faber-Castell kullanıyorum. Siz de herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Çünkü markalar ya da malzemeler pahalı olmasına hiç gerek yok. Çizdikten sonra fırçayla bu hatlar dağıtıyorum. Tamamen gitmesini istemiyorum ama yeniden daha yumuşak bir görüntü versin diye. Bakın üst üste çalıştığımızda, üst üste çizdiğimizde portrenin güzel şekli, gerçek şekli ortaya çıkmaya başlıyor. Değil mi?
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Çünkü ben yorumlarınızı okumaya çok seviyorum. Çok daha motive oluyorum ve bazı zamanlarda belki ben fark etmediğim şeyler siz fark ediyorsunuz, söylüyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. O yüzden hem ben sizden hem siz benden öğrenebiliriz beraber. Şimdi 6B kalemle Faber-Castell daha da koyu bir yerler çizmeye çalışıyorum. Normalde böyle tip saçlar her zaman da kenarlarda koyu oluyor. Çünkü o saçların çıktığı yerlerde normalde koyu oluyor. Ardından kalem silgiyle biraz daha beyaz yerlere ya da ışığın yerlere belirtmeye çalışacağım ben. Şimdi bakın, bu yöntem çok kolay. Yani hem koyu yerleri belirttim hem orta tonlar yerleri belirttim. Şimdi açık yerleri belirtiyorum ki sonra ardından daha da koyu bir yerler çizmeye çalışacağım. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bakın üst üste çizdiğimde daha gerçek bir hale geliyor. Şimdi yeniden daha koyu bir yerleri belirtmeye çalışıyorum saçlar için ve kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız bu şekilde çizmeye çalışın. Yani bakın ben kağıdı döndürüyorum, kaleme döndürüyorum. Nasıl rahat hissediyorsam, elim için nasıl rahat bir şekilde çiziyorsa bu şekilde kağıda döndürüyorum. Şimdi yeniden mekanik kalemle daha da koyu bir gölgeleme yapıyorum. Ve çok önemli bir şey arkadaşlar, o da çizdiğim zamanlarda hep şöyle yapmaya çalışıyorum. Çizim düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü ana hatlar, pardon, ana hatlar çizdiğimde tam görüntü çizmiyorum belki. Çünkü o gözüm alıştığı için artık mola verdikten sonra benim eksik çizdiğim yerleri görüyorum ya da hatalı çizdiğim yerleri görüyorum. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Yani gölgeleme yaparken gözümü bazen burada bir hata yaptım diye görüyor. Bu şekilde düzeltiyorum ya da burada eksik var diye burada mesela bir saç ekliyorum ya da burada burnun üstünde biraz burun yönü değiştiriyorum ya da dudak daha yanlış, burada yanlış yaptım, burada düzeltiyorum. Bu şekilde gölgeleme yaparken benim yaptığım ana hatlar hataları düzeltmeye çalışıyorum.
Kağıt beyaz olmasını öneriyorum sizin için arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, kalın bir kağıt kullanabilirsiniz, ince bir kağıt kullanabilirsiniz. Yeter ki beyaz olsun. Şimdi ben normal A4 kağıt kullandım. Hiç profesyonel bir kağıt değil, kalın bir kağıt değil, çizim için bir kağıt değil. Yeniden şunu göstermek istedim sizin için. Malzemeler pahalı olmasına hiç gerek yok. Özellikle yeni başlayanlar için yok. Ben bunu almam lazım, çizmem daha güzel olur diye. Yok arkadaşlar. Yani şimdi çizim başladıysanız ya da orta seviyediyseniz çok pahalı bir malzeme almanıza gerek yok. Yeter ki doğru malzeme. Kara kalemin tonları 2B, 4B, 6B, 8B, beyaz kağıt ve silgi. Hamur silgi çok önemli. Ama biliyorum çok pahalandı. O yüzden ben bir video yaptım. El yapımı hamur silgi. Kağıt kutu karıştırmak için çok pahalı. O yüzden el yapımı bir kağıt kutu yaptım. Bakın bu yaptığım hamur silgiler. 3 tane yaptım renkli. Onun videosu izleyebilirsiniz. Çok kullanışlı ve çok güzel sildi. Sanki normal hamur silgi gibi, aldığımız hamur silgi gibi. Şimdi bakın bu portrede el de var. Ama mesela ben bu portreye sadece saçın üstünde çalışacağım. Yüz yaptım evet ama çok dikkatli bir şekilde yapmadım. Çünkü bu video ya da bu portre saça odaklandım. Şimdi 9B ile daha koyu bir gölgeleme yapacağım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bakın yani bir portre çizmek istediyseniz tam portreyi çizmenize gerek yok. Mesela bu portreyi saç beğendiniz ya da bu portreye sadece gözler beğendiniz ya da yüz beğendiniz. Onu yapabilirsiniz sadece. Mesela saçlar çok açık bir şekilde sadece ana şekli yapabilirsiniz. Sonra yüzü çiziyorsunuz. Yüzü çiziyorsunuz. Mesela burada ben yüz çizdim. Sadece benim portre daha güzel bir görüntü olsun diye. Ama yeniden bu portrede en çok saç üstünde çalıştım. O da siz de yapabilirsiniz tam portreye. Ben niye öyle yaptım? Çünkü zamanım olmuyor. Hem sizinle bir video paylaşmak istiyorum. Çok geç kalmak da istemiyorum. O yüzden saç videosu gelsin diye uğraştım. Saç çizdim bu portrede. Biraz boyun yaptım. Biraz yüz gölgelemesi yaptım. El gölgelemesi de yaptım. Ama yeniden çok dikkatli bir şekilde çizmedim. Sadece ana şekli çizmeye çalıştım. Çünkü ben en çok saç nasıl çizilir diye göstermek istedim size.
O yüzden en çok saçlarda çalıştım. Bugün hala ana koyu gölgeleme eklemeye çalışıyorum. Benim yaptığım çizim daha gerçek ve daha güzel bir sonuç olsun diye ve yeniden daha koyu yapıyorum. Şimdi artık ana şekli verdiğim için daha koyu bir gölgeleme yapabiliyorum. Ve saçları nereden nereye çıktığını, o çok önemli arkadaşlar. Bazıları yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarı çiziyoruz ve üst üste çizmeye çalışıyoruz. Ve dediğim gibi beyaz kağıt kullanın arkadaşlar. Başka bir şey öğrenmek istiyorsanız bana da yazabilirsiniz arkadaşlar. O çok önemli benim için. Hem bana bir video fikri geliyor, yeni bir fikri geliyor. Hem de sizin için faydalı bir şey çekeyim diye. Yani ben her şeyi öğretmek istiyorum da ama yeniden siz ne öğrenmek istiyorsunuz onu yapmaya çalışıyorum. O yüzden yorumlarda yazın bana ne öğrenmek istiyorsanız, ona göre bir video hazırlayayım. Şimdi kalemde daha koyu bir gölgeleme yapıyorum ama bakın dikkat ettiyseniz farklı farklı yerlerde saçlar çıkıyor. Yani yukarıdan aşağıya, aşağıdan sağa sola, o çok önemli. Saçın tarafı doğru, hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çizmeye çalışacaksınız. Bu şekilde daha gerçek bir görüntü oluyor. Kumur kullananlar ilk orta ton kumur kullanabilirsiniz. Sonra o koyu kumur ekleyebilirsiniz fırçayla. Ardından kumur kalemle uçan saçlar çizebilirsiniz. Ben bant kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden her zaman kağıt temiz tutmaya çalışıyorum. Hamur silgiyle siliyorum. Bu şekilde çizdiğim portrenin etrafta çok güzel bir beyaz görüntü veriyor. Şimdi 6B kalemle daha koyu bir gölgeleme yapıyorum saçlar için. Dediğim gibi ben üst üste çizmeye çalışıyorum. Bu şekilde yaptığım çizimler daha gerçek oluyor. Şimdi Faber-Castell markası bana daha koyu bir tonlar verebiliyor. O yüzden 6B ve 8B tonları Faber-Castell'den kullanıyorum. O benim için daha güzel ve daha koyu, yani istediğim koyu rengi veriyor bana.
Kalem silgi çok önemli arkadaşlar bizim için, özellikle küçük açık yerleri çizmek için. Onu zaten sizin için el yapımı bir kalem silgi yapacağım. Biraz zaman alacak. Belki bu hafta, belki bir sonraki hafta gelecek bu video, kalem silgim videosu. Çünkü o hakikaten çizim malzemeler gittikçe çok pahalanıyor. Ben eskiden aldığım için, çok eskiden aldığım için ve yedekler var bende çok. Yani eskiden ucuz olduğu zamanlarda çok aldım. Yedek de bıraktım ben de evde. O yüzden hala yeni fiyatlarla almadım. Ama yani bir gün gelecek almak zorunda kalacağım ben. Ama yeniden evde el yapımı bir kalem silgi videosu yakında gelecek. Takipte kalın. Ve özellikle izleyenler, benimle her şey öğrenenler ama abone olmayanlar lütfen, lütfen abone olun. Bu şekilde yaptığım videolar bildirim de geliyor sizin için. Yeni video yüklediğimde size bildirim geliyor. Hem de bana bir destek oluyor. Çünkü hakikaten çok emek veriyorum sizin için. Hem çizim yapıyorum, hem bu çizim eğitim bir video olsun diye kayıt yapıyorum. Kayıt sesi yapıyorum, düzeltiyorum sizin için. O yüzden desteğiniz benim için çok önemli. Abone olmayanlar lütfen abone olun. Benim kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bakın saçlar daha koyu bir gölgeleme aldı. Evet, yorucu biliyorum. Çok uzun zaman alıyor bizden. O da biliyorum ama inanın sonuç gördüğümüzde o yorgunluk gider. Çünkü sonuç çok güzel ve gerçek oluyor. Biz hızlı çizebiliriz, hızlı çizim bitirebiliriz ama yeniden güzel oluyor ama yeniden gerçek olmuyor. O yüzden çok sabırlı olmanız gerekiyor, her zaman söylüyorum. Sabırlı olun, yorgun olduğunuzda kalkın, çizme bırakın, kahve yapın, bir şey yapın, bir müzik dinleyin, sonra geri dönün. İnanın arkadaşlar, böyle yaparsanız çizimler daha güzel, detaylar daha dikkatli bir şekilde çizersiniz. Özellikle benzetmek isterseniz eğer, onu çok sabırlı bir şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Çok sabırlı bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Hızlı bitirmemeniz gerekiyor. O baskı yapmayın kendinize. Herkes bekleyebilir. O yüzden zaman aldıysa eğer hiç sıkıntı yok. Sıkıldıysanız kalkın. Sonra devam edersiniz.
Bakın yüz ve boyun üstünde çok çalışmadım ben. Hep saçlar çalışıyorum ve dediğim gibi ekliyorum. Gölgeleme yaptığımda dikkatli bir şekilde ekliyorum. Eksik yerlerde saçlar ekliyorum. Bazı zamanlarda masadan boynum ağrıyor. O yüzden bu şekilde çizmeye çalışıyorum. Şimdi çizim yaptığımda dediğim gibi bazı yerleri eksik oluyor. Gölgeleme yaptığımda bu eksik yerleri çiziyorum, çizmeye çalışıyorum. Şu anda koyu kalemler kullanıyorum. 8B kullanıyorum. Sıkıldıysanız dediğim gibi başka bir şey çizmeye çalışın. Sonra saça dönün. Bakın elin üstünde çok çalışmadım, çalışmayacağım da. Çünkü benim için bu portrede saç önemliydi. El çok önemli değildi. Vücut çok önemli değildi. Sadece biraz yüz, boyun gölgelemesi yaptım. Ana gölgelemesi ve el yeter ki ana şekli görünsün diye hızlı bir şekilde yaptım. Ama yeniden profesyonel gibi yapmadım. Çünkü önemli değil bu video saçlar için. Şimdi bakın mekanik kalemle o uçan saçlar ekliyorum. Daha gerçek bir görüntü versin diye beyaz kağıt koyuyorum. Çünkü benim kağıdımı mahvetmek istemiyorum. Elim üstünde koyuyorum. Ama bakın arkadaşlar, bu küçük detaylar çok önemli bizim için. Ne kadar böyle doğal ve normal bir saçlar eklerseniz o kadar daha doğal ve gerçek bir sonuç verebiliyor bizim için. O çok önemli. Mekanik kalemle çizebilirsiniz. Bence sonuç çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Saçlar için de çok güzel. Ve çok kolay bir yöntem bence. Yani yeter ki saçlar hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çizmeye çalışın ve üst üste çizmeye çalışın arkadaşlar. Ve fırça kullanmanıza tavsiye ediyorum, özellikle saçlar çizdiğimiz zaman. Bakın elin üstündeki gölgeleme, ana gölgeleme yaptım ama çok belli bir şekilde çalışmadım. Ama yeniden ana şekli belirtmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir sonuç oldu. Saçlar çok gerçek çıktı. Saçlarım da çıkıyor videoda. Kesemedim. Olsun, doğal olsun. Bu video doğal olsun benden.
Sizin yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü mesela bu video faydalı mıydı sizin için? Bir şey öğrendiniz mi benden? Ona çok önemli benim için. Dediğim gibi başka bir şey öğrenmek istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Ona göre bir video hazırlayabilirim sizin için. Dediğim gibi o kalem silgi videosu yakında gelir. Ben ilk kendimle deneyeceğim. Başarırsam sizinle paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, sonuç bu şekilde oldu. Saçlar çok güzel ve çok gerçek oldu. Evet, yorucu, çok zaman aldı benden ama yeniden çok keyifliydi. Bu video bu kadar arkadaşlar. Desteğiniz bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.